Merhaba arkadaşlar, ben Raislin. Bu kısa video serilerinde farklı farklı ünlüleri Deepfake AI kullanarak Ronin ve Axie ile ilgili bilgi verirken göreceğiz. SLP'nin çok para etmediği bu zamanda Axie oynayarak nasıl hala para kazanabiliriz, onları konuşacağız. Axie'de hala para kazanılıyor mu diye soran arkadaşlara yardımcı olalım. Uğraşırsanız evet, Axie oynayarak hala aylık 20-50 dolar kazanmak mümkün. Ronin'de Rune Charm yapıp satabilirsiniz. Bunun için biraz şanslı olmanız ve biraz SLP yakmanız gerekecek. Yani Mystic Rune'lar 30 dolara satılabiliyor. SLP'yi şu an getiri olarak değil, Rune Charm yapmak için kullanmayı düşünebilirsiniz. Ayrıca XP diye bir şey geldi. Axie'leriniz oynadıkça level atlıyor. Yıl sonu parça upgrade gelecek. O zaman Axie'ye yakıp Axie'lerimizin parçalarını upgrade edebileceğiz. Upgrade için olan parça sayısı Axie'nin leveliyle doğru orantili. Dolayısıyla Axie alıp oynayıp levelini yükseltip geri satabilirsiniz. Marketplace bakın, orada aynı Axie'ler levellerine göre farklı değerde görürsünüz.